Daydream, I fell asleep amid the flowers for a couple of hours on a beautiful day.
Down. Down.
Ben seni özlemişim ha. Seni gördüm de. Da kanalıma YouTuber kaynağı.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Bugün Work and Travel vlog, e, sohbet videosu yükleyeceğim. Bu ne vlog şu an? OKULUN İLK GÜNÜ.
OKULUN İLK GÜNÜ vlogu.
Bir hafta oldu ama.
Giydiği şeye bir bakın ama benim üstümde de giydiği şeye bir bakın.
Aç aç aç. Ben üşümüyorum arkadaşlar.
Ben de üstümde kat kat şeylerle, hırkalarla, montlarla geldim buraya.
Hava bir tık serin.
Hava ha, bir tık mı? Bir tık mı?
<laughs>
Gerçekten mi? Sosyal bilimler kantini, beşeri bilim. Özlemişim burayı. Yukarıda yer vardır.
Ay gözüm çıkıyor.
Ey sınıfçılık. Bu üçlü yine buluştu. Yine bir videoda buluşlar.
Sonunda, sonunda. Bir hafta gecikmeli.
Defterimin güzelliğine bak.
Abi benim kalemim ve defterim yok ve dersteyim. Vlog için de iyi oldu.
Yemekhane. Yemekhane. Boş, ilginç. Birkaç gündür boş olmamasıyla alakalı aynen insanlar ağlıyordu.
Evet ya, bu aralar bayağı olay oluyordu. Ama biz ilk kez geldik ve bomboş. Çünkü saatimiz çok iyi bak, on bir kırk bir.
Aynen.
ODTÜ'ye geleceksiniz arkadaşlar, böyle şeyler önemli.
on bir kırk bir. Neyse, bugün istatistik iki dersim vardı sabahtan üç saat. Ona girdim. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Bak şurada geçelim.
Yemek yiyeceğiz. Gir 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 gir.
Nereden alacağım bu dediğiniz şeyi? Bir aşağı inek. İnek.
Şimdi bugünkü yemeğimizde taze fasulye, havuçlu çorba, pilav ve normalde de <laughs> şey var.
Normalde Evet.
Neydi onun adı?
Veci olmayanlar köfte yiyor.
Et var. Peki neden plastik tabakla verdiler size?
Kanka bilmiyorum, çok tatsız duruyor yani o fasulye şu an.
<laughs>
Kaçsın diye gerçekten.
Ayıcık. Ayıcık. <laughs> Şu yakışıklılığa bir bakar mısınız ya? Şu karizma. Bu karizma, sen nesin abim be? <laughs> Kitap sırasındayız. Şimdi istatistik iki dersimden sonra çıktım. Sosyal psikoloji dersime girdim. Güzeldi. Şimdi kitap alacağız. Kitap almaya geldik. Kitaplarımız aşırı pahalı olduğu için üst sınıflardan bir öğrenci bize kıyak geçiyor. Aslında kıyak geçmiyor. Bundan para kazanıyor yani. <laughs> Neyse, e, isimlerimizi alıyor, listeler çıkartıyor ve aynı kitapların fotokopilerini bize satıyor. Yani toplamda beş yüz lira vereceğim şeye yüz lira falan veriyorum. Öyle, o yüzden şimdi kitap sırası bekliyoruz.
Abi benim bir rektörlüğe de gitmem lazım.
Medeni insanlar olduğumuz için.
Kart çıkaracağım.
Benim de Mediko'ya gitmem lazım. Mediko'ya gidip raporlarımı teslim edeceğim.
Okuldan çıkabildim sonunda. Bıraktım raporlarımı. İkisi de kabul edildi. Bazen böyle kabul edilmiyor gibi riskleri oluyor. Bazı şartları sağlamanız gerek. Sonra çıktım okuldan. Otobüse bindim. Sakince Tunalı'ya geldim. Kuğulu Park'tayım şu an. Paskal'a geldim. Berkay'la buluşacağım. Ee, bir şey söylemek istiyorum. Birkaç kişi gelen olmuş Paskal'a beni görmeye. Fakat ben artık Paskal'da çalışmıyorum. Artık çalışmıyorum yani. Ee, gidiyorum Paskal'a ara sıra. Ama hani öyle çalışıyormuşum gibi beni her daim orada bulamazsınız. O yüzden ım, maalesef bu kapıyı size kapattığım için üzgünüm ama görüşmek isterseniz eğer hani bana yazabilirsiniz belki ya da Instagram'da nerede olduğumu görürseniz eğer gelebilirsiniz. Batıkent yağmur. <laughs> Bir şey değil mi? Benim bugünlük makyajım çok güzel. Okul, Paskal, Batıkent. Evet, şimdi alışveriş yapıp eve gideceğiz.
Vlog çekiyorum ya, böyle yaptığım şeyi açıklamam gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Evet.
Ama eskisi eskiden mesela şey şeyden keyif alıyordum. Böyle e, her yaptığıma bak şuraya yaptık, şuraya gittik, işte şunu yaptık, burada şunu düşündüm, burada şunu hissettim demeyi seviyordum. Şimdi artık böyle daha klip gibi, daha hani böyle sözsüz arkaya müzik koyup böyle böyle bir şey yapmak istiyorum. Neyse.
Daha güzel.
Sağına soluna dikkat et de. Öyle öyle şeyler yapmak daha çok hoşuma gidiyor mesela. Çünkü eskisi kadar konuşmadığımı fark ettim. Neyse. Seni işe erken çekebilir miyim? Kedi kumu.
İlk ders defteri ay ne almış lan dedim. Begüm bir fotoğraf çizmişti. O fotoğrafın hemen arkasındaki sayfa, özür dilerim, resim çizmişti.
Fotoğraf çizmişti. <laughs>
Ya kendi tipini çizmeye çalışmıştı, oradan aklıma geldi.
Hmm.
Sayfayı bir çevirdim.
Evcilik time. Pijamalar giyildi. Şimdi oyun oynayacağız.
Ha pardon.
Erim. Yeneceğim, yeneceğim. Zerafet derler buna tatlım.
Orospu'nun eli titremedi ya. <laughs> Allah Allah.
İşler kızışıyor.
Evet ya.
Hayır ya.
Ya yiğidim. Şaka sene.
I dream a dirty dream of you, baby. You're crawling on the bathroom floor. You float around the room and you're naked. Then you're flying out the bedroom door. I dream a dirty dream.